Evet arkadaşlar, yeni bir çizgi roman alışveriş videosuyla daha karşınızdayım. Bayağı bir çizgi roman var. Hızlıca geçeceğiz. Prestij Yayınları'nın bastığı Stray Dogs sert kapak. 5 fasikülün birleşiminden oluşan bir çizgi roman. Harika bir baskısı var. Tavsiye ediyorum yani. Sonra yine Wolverine Punisher. Yine Prestige'den çıkan saman kağıt. Sırt kısmı da şöyle. Biraz hastayım. Sesim garip çıkabilir. Kusura bakmayın. JBC'den Bitmeyen Cadılar Bayramı. Bayağı kalın bir çizgi roman. Şöyle göstereyim. Yine JBC'den Wolverine siyah beyaz kuşe. Sırt kısmı da şöyle. Yine JBC'den Joker 80. yılı özel. Evet. Yine JBC'den Batman Robin. Sırt kısmı çok güzel. Sonra arka bahçeden Fantastic Dörtlü Cilt 4 kuşe kağıt. Yavaş yavaş serinin sonuna yaklaşıyoruz. Marmara çizgiden basılan Conan ve Vahşi Kılıcı 2. Hastasıyız. Yine arka bahçeden Demir Kalp 1. Arkadaşlar biraz hızlı geçiyorum. Bayağı bir çizgi roman var. Yine arka bahçeden Demir Adam Doktor Doom. Saman kağıt ama bunun kağıdı daha güzel yani. Kokusu falan yok. Renkler daha canlı. Sonra yine arka bahçeden Yenilmez Demir Adam. Cilt 1. Tekrar baskı. O yüzden kuşa değil saman. Sonra yine arka bahçeden Flash Rebirth serisi Cilt 5. Rebirth'e devam ediyoruz ama maalesef kuşa değil. Saman. Sırt kısmı da değişik. Alıştığımız Rebirth'ler gibi beyaz değil. Sonra yine GBC'den çıkan Deadpool vs. İhtiyar Logan. Evet arkadaşlar. Hemen Marmara çizgiye geçiyoruz. Kırmızı sırtlı. Amazing Spider-Man Cilt 2. Biraz sallanıyor. Cilt 3.
Cilt 4. Pardon, cilt 12. Hastayım bu kapağı da. Cilt 17. Juggernaut. Şahane bir kapak daha geliyor. Cilt 23. Amazing Spider-Man Ölüm Kalım Meselesi. Vay be. Açtığım sayfada şahaneymiş. Evet. Örümcek Adası Cilt 26. Şahane. Cilt 27 Kör Uçuş. Cilt 28 Ufuktaki Tehlike. Morbius var burada. Ve cilt 29 Dünyanın Her Yeri. Evet arkadaşlar, şunları şöyle bir kenara alayım. Bir saniye. Şunları da şöyle biraz kenara alsam şöyle. Geçiyoruz. Marmara çizgilerini aldım. Örümcek Adamları yine. Amazing Spider-Man Cilt 4 Av Oyunu. Vol 5 biliyorsunuz bu. Cilt 5 Amazing Spider-Man perde arkası. Güzel. Sonra Venom'larımız var. 2, 3, 4. Bu 2. Bu neymiş? Bu 3. İkonik kapak 4. Sonra Marmara çizgiden çıkan Moon Knight 1. Evet arkadaşlar, bunları da şöyle kenara alalım. Şimdi geçiyoruz Avengers'lara. Avengers vs. X-Men 2. Birinci tabi biliyorsunuz piyasada yok, baskısı yok. İnşallah bulursak katacağız. Sonra New Avengers'lar geliyor. Bulduklarımı topluyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5, 7, 11, 12. İç Savaş, Güven, Yüce Büyücü Arayışı, Doctor Strange ve serinin son cildi Güç Kaybı. İnşallah gerisinde bulursak toplayacağız. Yine Avengers, Mighty Avengers Kuşatma. Bu bana çok kötü bir şekilde geldi kondisyonu ama ben tabii ki tamir ettim. Cırlop gibi yaptım, görüyorsunuz. Sıfır gibi. Yine Avengers'lardan devam ediyoruz. Şöyle alayım bir saniye. Avengers Zaman Tükeniyor 4. Şu kapağı hastayım. Zaman Tükeniyor 3. Zaman Tükeniyor 2. Avengers Infinity 4. Avengers Sonsuzluğa Doğru. Bunlar tabii ilk baskı oldukları için kütük gibi çok kaliteli. Uncanny Avengers Karşı Evrim. Görüyorsunuz solmuş. Herhalde güneşe maruz kalmış ama olsun. Bu da nadir bir ciltlerden ve herhalde 60 liraya falan aldım. Arkadaşlar ben biraz çizgi roman avcısıyım. Çok uygunu alıyorum yani. Koleksiyonum değeri çok yüksek ama ben o kadar para harcamıyorum yani. Uncanny Avengers 5 4. Bunu okuyacağım. 3. Biraz okudum çünkü bayağı güzel. Deadpool falan var. 2. Vision varmış orada. Çizimler şahane. Ve 1. Evet ve son alışverişimize geliyoruz arkadaşlar. Şöyle koyayım. Bir saniye. Daredevil'lar. Arka bahçenin bastığı. Daredevil 1 korkusuz. Saman kağıt. Daredevil 2. Saman kağıt. Daredevil yine aynısı 2 ama bu kuşe kağıt. Arkadaşlar kuşeleri buldum. Çok seviniyorum. Herkesin elinde şu anda samanlar var ama ben kuşeleri toplamış oldum. Hem de çok uygun fiyata. 3 4 bu da saman. Şahane bir kapak. Daredevil imgelem. Kuşe.
Şahane. 6. Daredevil, mahallenin kralı. Vay be. Çıtırtıları duyuyorsunuz değil mi? 7. Black Widow. Black Widow'u da severiz yani ha. Natasha. Altın Çağ. 8. cilt. Oo, şahaneymiş o. En sevdiğim kapak 9. Kaideler. Kuşe. Ve serinin son cildi Daredevil Murdock belgeleri. Kuşe. Böylece seri sonlanıyor. Bir de şöyle sırt kısımlarını gösterelim. Evet arkadaşlar, maşallah diyelim. Daredevil'ları topladık. Sadece 3 tane saman kağıdım var. 4, 3 ve 1. Onları da inşallah kuşeleriyle değiştireceğim. Kendinize iyi bakın. Çizgi romansız kalmayın. Hoşça kalın.